Çiftçi Zirvesi'ndeyiz. Vulcan'dan Halil İbrahim Yılmaz'la birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Her şey yolunda. Öncelikle Vulcan'ı biraz tanımak istiyoruz.
Tabii ki Vulcan e, fiziksel su iyileştirme sistemi, suyun içerisine gönderilen, burada anakartla üretilen bir elektronik frekans ve ses dalgası var. Ses dalgalarıyla ve frekansla suyun içerisindeki kirecin yapışma gücünü kırıyoruz. Daha önce oluşmuş olan hatlardaki kireçlenmeyi de tortulaşmayı da mikron çaplarda parçalayarak tahliye ediyoruz. Korozyona karşı da bir önlem alıyoruz. Bunu su ve suyun temas ettiği her alanda, tarım, hayvancılık, endüstriyel tesisler, konut, konaklama tamamında aktif şekilde kullanabiliyoruz.
Bizim sektörümüzde, tarım hayvancılık sektöründe
Tarım ve hayvancılık sektöründe şu şekilde yaklaşıyoruz. Hayvancılıkta içme suyunun kalitesi ve hayvanın su içme motivasyonu çok önemli. Biz hayvana pH değerini değiştirmeden daha yumuşak bir su iletmiş oluyoruz. Hayvan daha yumuşak ve daha tatlı suyu daha hızlı tüketebildiği için hem yem rasyonundan faydalanması üst seviyeye çıkıyor, hem de e, süt üretiyorsa her şey suyla alakalı olduğu için daha fazla su içmesini, daha temiz içmesini sağlıyor. Aynı zamanda hayvanların su içtiği alanlarda, özellikle bu e, yalak deriz biz. Orada şimdi e, öncelikle kireç barınır. Kireçten sonra pas gelir, biyofilm tabakaları, yosunlaşma oluşur. Biz buradaki ana etmen kireci ortadan kaldırdığımız için dolaylı olarak biyofilm, yosunlaşma bu problemlerin de önüne geçmiş oluyoruz. Hayvan hem temiz bir hattan gelen suyu içmiş oluyor hem daha yumuşak bir suyu içmiş oluyor. Böylelikle de et ve süt veriminde e, kaliteyi daha yukarıya taşıyabiliyor.
ellerinize sağlık. Tarım hayvancılık sektöründe teknoloji bizim için çok kıymetli.
Teşekkür ederiz. Kesinlikle.
Bir de bunu böyle küçücük bir kutuya sığdırmış olmak daha da bana enteresan geliyor.
Evet. Yani şöyle e, sistem, yani aslında teknoloji çok eski. Alman menşeli bir firma. Biz hem Türkiye hem Türk Cumhuriyetler ülke distribütörlüğünü yapıyoruz. Ürünümüz yirmi beş yıl garantili. Hiçbir bakımı yok. Çok eski bir teknoloji ancak çok basit de bir teknoloji. Yani burada e, bir frekans, ses dalgası, atık yok, bakım yok. Herhangi bir ilave edilmesi gereken ya da çıkarılması gereken bir malzeme yok. Kurulumu çok kolay. Mevcut sistemlerinizin üzerine monte ediyoruz. Her metreküpte çalışacak, yani kapasitede çalışacak ürünümüz mevcut. Rahatlıkla hem küçük hem etkili hem sürdürülebilir bir şekilde üreticiye fayda sağlıyor.
Peki Vulcan için çiftçi zirvesi nasıl gidiyor?
Vulcan için çiftçi zirvesi çok güzel gidiyor. Yani zaten üreticilerin dahil olduğu bir noktada e, bulunuyoruz. Biz çok memnunuz çünkü e, Türkiye'nin birçok bölgesinden üreticiyle burada görüşme fırsatı buluyoruz. Biz kendi tecrübelerimizi onlara aktarıyoruz. Onlara Vulcan'ı kullandıkları zaman yaşayacakları projeksiyonu sunuyoruz. Onlar da bunu değerlendiriyor, kabul görüyor. Çünkü e, Yani üretici her zaman daha üstü hedefliyor. Biz de orada onların tüm yatırımlarına küçücük bir dokunuşla aslında değer katmış oluyoruz.
Bundan sonraki çiftçi zirvelerinde yine birlikte olur muyuz?
Kesinlikle katılacağız. Kesinlikle katılacağız.
<laughs> Harika. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.